Herkese merhaba. Bu videoda aile ile ilgili kavramları göreceğiz. Önce aileyi göstereceğim. Avuç içleri birbirine bakıyor. Parmaklar biraz hafif bükük. Birbirine vuruyorum bilekleri. Aile. Aile. Tarif ettiğim şekilde kendinize bir e, sözlük de oluşturabilirsiniz. Aile yazın mesela. Yanına e, açıklamasını şu şekilde yapabilirsiniz. Avuç içleri birbirine bakıyor. Parmaklar hafif bükük. Bileklerden vuruyorum. Aile. Aile. Şimdi anneyi gösteriyorum. Avuç içi bana bakıyor. Parmak yine hafif bükük. Anne. Anne. Baba. Baba. Avuç içi bana bakıyor. İki parmağı birleştiriyorum. Çeneye vuruyorum. Kız. Kız. Erkek. Erkek. Avuç içi bana bakıyor. İki parmağımla bıyık burkar gibi. Erkek. Kardeş. Avuç içleri yine bana bakıyor. Sadece serçe parmaklar açık. Birleştiriyorum ve yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Kardeş. Kardeş. Bu arada ben size gösterebilmek için e, video alsın diye ağzımın önüne e, gelebiliyor ama bir işitme engelliyle konuşurken ağzınız görünsün. Çünkü onlar dudak okuyabiliyor. Şu, şu seviyede yapabilirsiniz. Kardeş, kardeş. Kız kardeş nasıl denecek peki? Kız, kardeş, kız, kardeş. Erkek, kardeş. Erkek, kardeş. Abla. İki el, e, kız buydu. Kızda olduğu gibi. E, iki parmak birleşik. Çenenin altından yukarı götürüyorum. Abla. Abla. Abi. Bu babaydı. Babadaki gibi böyle yapıyorum. Sonra bileği e, avuç içimi karşı tarafa çeviriyorum. Abi. Abi. Bebek. Bütün parmaklarım birleşik. Sağ sola hareket ettiriyorum. Bebek. Bebek. Çocuk. Şöyle e, bel hizasında da yapabilirsiniz. Çocuk. Çocuk. Eş. Avuç içlerim bana dönük. Sadece baş parmaklarım açık. Baş parmakları birleştiriyorum. Eş. Aynı zamanda evli. Evli derken de bu işareti yapıyoruz. Eş, evli.
Dede. Sakal gibi, böyle sakalın e, sarkması gibi böyle yapıyoruz. Dede. Parmakları hareket ettiriyorum. Parmaklar birleşik. Dede. Dede. Anneanne. Parmaklarım şu şekilde. Yana tık tık vuruyorum. Anneanne. Anneanne. Babaanne de şu dedeydi ya. Bunu alıyorum böyle. Babaanne. Babaanne. Amca şu şekilde. Avuç içlerim birbirine bakıyor. Baş parmak ve işaret parmağı birleşik. Daire çiziyorum. Amca. Amca. Dayı var sırada. Şu şekilde. Dayı. Bir parmak biraz bükülü, avuç içim karşıya bakıyor. Burundan ileri doğru dayı. Dayı. Teyze. İki parmak e, bu şekilde duracak. Avuç içim yana bakacak. Şöyle de bu eli de kullanabilirsiniz. Kar, e, yan tarafa bakacak. Teyze. Teyze. Enişte de bunun tek parmaklı olanı. Enişte. Enişte. Torun. E, T parmağı, T el deniyor buna. Bir elimiz böyle. Diğer e, baş, par baş parmağımız da şu şekilde. Buna T el deniyor. Torun. T el ve çocuk işareti. Torun. Torun. Sırada kuzen var. Diğer videoda alfabeyi göstermiştim. K, K harfini yapıyorum şöyle. Kuzen. Eller yana açılıyor. Kuzen. Akraba. Amca böyleydi ya. Akraba da bu şekilde olanı. Akraba. Akraba. Arkadaş. Avuç içlerim birbirine bakıyor ve elleri birbirine vuruyorum. Arkadaş. Arkadaş. Şimdi dost var. Dost arkadaştan daha yakındır. Daha samimiyizdir. Bu yüzden böyle elleri, e, eller birbirini sarıyor. Dost. Dost. Arkadaş. Dost. Adam. Şu şekilde bıyık burkar gibi yine. Adam. Doğmak. E, elleri karından doğru e, karşıya götürüyorum. Avuç içlerim birbirine bakacak. Doğmak. Doğmak. Ölmek şu şekilde. İki parmağım e, bu şekilde olacak. Böyle yapıyorum. Ölmek. Avuç içi yukarı bakarken aşağı bakıyor pozisyona gelecek. Ölmek.
Ölmek. İki parmakla yapıyorum bunu. Nişan. Şöyle yüzük parmağımızı gösteriyoruz. Nişan. Nişan. Bekar şu şekilde. Bekar. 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 Ayrılmak, boşanmak var sırada. Evlenmek şu şekildeydi. Eş, evlenmek böyle yapıyorduk. Boşanmak, ayrılmak bunun tam tersi. Boşanmak, ayrılmak. Birleşikken uzaklaşıyor. Ayrılmak, boşanmak. Sonraki videolarda görüşmek üzere.